Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Doğurganlık çoğu çift için büyük önem taşır. Birçok faktör doğurganlık üzerinde etkili olurken kısırlık sorunu günümüzde pek çok bireyde rastlanan önemli bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkıyor.
Doğurganlık süreçleriyle ilgili tedavi ihtiyaçları her geçen gün gerçekten çok artmakta. Biz bunu günlük pratiğimizde de hissederken yeni evlenen çiftler ya da evliliği ilerledikten sonra çocuk sahibi olmayla ilgili karar alan çiftler çok ciddi bir istatistikle karşı karşıya kalıyorlar. Maalesef bugün için doğurganlık tedavisi alma ihtiyacı toplumda yüzde kırk. Çok ciddi bir rakam. Tabii ki doğurganlık yolculuğunda teknoloji de çok ciddi anlamda ilerledi. Yani çözüm yolları da hiç az değil. Aslına bakarsak bugün sorgulanan şey çocuk sahibi olmayla ilgili ihtiyaçları daha erken öngörebilir miyiz, öngörmeli miyiz? Bizim cevabımız da kesinlikle evet.
Çocuk sahibi olmayı düşünen çiftler kapsamlı bir doğurganlık testi yaptırarak çocuk sahibi olmalarına engel bir durum olup olmadığını erken dönemde öğrenebilirler.
Çocuk sahibi olmak isteyen çiftler genelde acaba nereden başlamalıyım diye bir soru soruyor. Yani herhangi bir test yapmamız gerekiyor mu? Herhangi bir önlem almamız gerekiyor mu? Herhangi bir vitamin, mineral, bir destek kullanmamız gerekiyor mu? Aslına bakarsanız bu süreçlere bir problem yaşanmadan önce, daha çocuk sahibi olmayı deneyip başarısız olup da tedavi sürecine geçmeden bu süreçleri önden doğurganlık check-up'ı dediğimiz, doğurganlığın basamaklarını kontrol ettiğimiz yumurtalık, rahim, sperm ve bunların birleşmesiyle ilgili süreçleri kontrol ettiğimiz testlerle önden saptamak mümkün. Bu konuda geleneksel bir tanım var aslında. otuz beş yaş altındaki çiftlerde bir yıl, otuz beş yaşın üstündeki çiftlerde de altı ay gebelik elde edilemezse bu araştırma testleri ve tedaviler yapılabilir diye bir geleneksel bilgimiz var. Ama süreç oraya ilerledikten sonra çözüm biraz daha zorlaşabiliyor. O yüzden de güncel öneriler çok daha erken dönemde erkek ve kadının incelenerek riskli döneme yaklaşmadan doğurganlığın korunmasıyla ilgili önlem almak yönünde.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.